Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizlere bir duyuru videom var. Aslında bunu arabada çekecektim ama kısmet olmadı, unuttum daha doğrusu. Ee, sizlere ufak bir duyurum var bugün. Ne duyurusu? Bir üç gündür falan sanırsam video gelmiyor arkadaşlar. Ee, neden gelmiyor derseniz, bildiğiniz gibi ya da çoğunuzun bildiği gibi ve yaşadığı gibi, Allah'ım araba geçiyor, geçmesin araba. Ee, bu hafta sınav haftası çoğu e, yerde arkadaşlar. Sınav haftanızda tabii ki yoğun oluyorsunuz. Video izleyecek vaktiniz olmuyor. Bazıları dayanamayıp sınavına çalışmayıp video izliyor. Hem sizi düşündüğünden hem de e, kendi biraz dinlenmek amaçlı. Birkaç gündür video yüklemiyorum. Güzelce sınavınızı çalışın arkadaşlar. Güzelce notlarınızı alın. Sonra rahat rahat izlersiniz videonuzu, yayınınızı, oyununuzu rahat rahat oynarsınız. Ee, ben de direksiyon kursu alıyorum birkaç gündür. Ee, dolmuşçu abi. Direksiyon kursu alıyorum birkaç gündür, artık elime ehliyet alayım falan. Onlarla uğraşmaktan bayağı yoruluyorum. Günde iki saat o falan, sonra git yemek ye, bilmem ne yap, oradan uğraş, şuradan yazılı sınava harcatır falan, bayağı zor oluyor. Ee, en kısa sürede arkadaşlar yayınlara, videolara devam edeceğiz. Hepinize e, beni beklediğiniz, izlediğiniz, destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videoda, yayınlarda, her şeyde görüşmek üzere. Bay bay. Nasıl kapatacağım ben bunu?